Evet arkadaşlar, ikinci dersimizle birlikteyiz. Cümlede anlam ikinci dersimizin konusu. Cümle, duygu, düşünce ya da isteklerimizi tam olarak anlattığımız sözcük dizileri de biz cümle diyoruz arkadaşlar. Bir cümlenin oluşumunda kullanılan sözcükler, kullanılan sözcüklerin yeri, cümlede kullanılan noktalama işaretleri cümlenin anlamının oluşmasında etkilidir. Cümlenin kolayca anlaşılması, doğru şekilde yorumlanması kişinin sözcük dağarcığının zenginliğine ve kültürel birikimine bağlıdır. O zaman da hep birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte sözcük dağarcığını zenginleştirmek, kültürel birikimimizi artırmak için ne yapıyoruz? Bir şeyler okuyoruz, faydalı şeyler okuyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi cümlede anlam anlatımına göre cümlelerle başlayalım. Birinci olarak nesnel anlatımlı cümleler. Nesnel anlatımlı cümleler sözü söyleyen kişinin düşünce ve duygularına değil, nesnenin varlığın kendi gerçeğine dayanan, dolayısıyla kişilere göre değişmeyen yargılardır. Bu tür yargılar arkadaşlar yorum ve değerlendirme kesinlikle içermez. Doğruluğu ya da yanlışlığı herkes tarafından aynı kabul edilir, yani kalıplanabilir. Herkes için aynı anlamı taşır, akla ve mantığa nedir? Dayalıdır. Yani somuttur, gerçektir. Çok önemli arkadaşlar. Bir kişi okuduğu zaman bunu duyduğunda der ki bunda bir sıkıntı yok, ben bunu kabul ediyorum, herkes bunu kabul ediyor şeklinde düşünebilir. Evet, cümlelerimize bakıyoruz. Her pazar ailece sinemaya gideriz. Cümlemize baktığımızda bu cümleyi söyleyen kişinin cümlesine biz katılıyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki katılıyoruz. Çünkü herkes onların diyor ki pazar günü ailece sinemaya gittiğini herkes bunu biliyor. Bu yüzden bu cümlemiz için nesnel bir cümledir diyebiliriz. Ayasofya Sultanahmet Camii'nin karşısında yer alır. Gerçek midir? Evet, gerçektir. Gidip görün isterseniz arkadaşlar. Hiç gittiniz mi? Belki gitmeyenleriniz de vardır içinizde. Sultanahmet Camii'nin karşısında Ayasofya vardır. Ortalarında ise Sultanahmet Meydanı söz konusudur. Bu yüzden nesnel bir cümledir. Yine bir örnek daha verelim arkadaşlar. Ne diyelim örnek olarak? İşte İstanbul, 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 Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Doğru mu arkadaşlar? En kalabalık şehri midir? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Herkes aynı şekilde katılıyor. Bunun lamı cimi yok. Herkes tarafından aynı kabul ediliyor.
Doğrudur. Türkiye'nin en kalabalık şehridir arkadaşlar. Bu yüzden bu cümlemiz nesnel bir cümledir. Evet, aktarma cümlelerin nesnel olduğunu unutmayalım. Oo, önemli bir şey arkadaşlar. Bazen kişilerden duyduğumuz, bu kişinin söylemiş olduğu söz ister yanlış olsun, ister doğru olsun. Yani ister katılın ister katılmayın. Bu sözü aynı şekilde başkası size aktarıyorsa aktaran kişi bu noktada nesnel davranmış demektir. Evet, bakıyoruz bu kasabanın insanı dinlendiren bir havası var diyor annem. Burada baktığımız zaman aslında tek başına şu cümleyi kullansaydık, bu kasabanın insanı dinlendiren bir havası var deseydi, direkt hiçbir şey eklemeden o zaman öznel olurdu. Ancak burada bu sözü annesi söylüyor. Peki en dıştaki sözü kim söylüyor? Bunu onun çocuğu söylüyor. Çocuk bunu söylediği için herhangi bir şekilde ne yapmamıştır? Öznel davranmamıştır. Yani aktarırken oldukça nesnel, tarafsız davranmıştır. Bundan dolayı bu cümle nesnel bir cümledir diyebiliriz. Öznel anlatımlı cümleler. Öznel anlatımlı cümlelerde ise sözü söyleyen kişinin kendi duygu ve düşüncelerinin yer alması söz konusudur. Burada doğruluğu bu sözlerin kanıtlanamaz. Herkes tarafından aynı kabul edilmez. Biz buna kısaca göreceli kavramlar da diyebiliriz. Evet, bakıyoruz cümlemize. Biraz pahalı olmasına rağmen aldığım kitap oldukça kaliteliydi dediğimizde burada kişinin kendi görüşü söz konusudur. Bundan dolayı bu cümle öznel bir cümledir. Spor yapan insanlar hayatı dolu dolu yaşıyordur. Burada da yine söyleyen kişinin kendi ifadesi, kendi duygusu, düşüncesi söz konusu. Bundan dolayı bu cümlemiz de öznel bir cümledir. Mesela diyelim ki arkadaşlar, spor yapmayı severim dediğiniz zaman bu ifade kendi düşünceniz ya da duygunuz olduğu için öznel bir cümle olmuş oluyor. Evet, cümle oluşturma. Evet, bu cümlenin yapısıyla alakalı bir konudur arkadaşlar. Cümlede sözcüklerin kendisine göre yerleri vardır. Bu yerler cümlenin anlaşılmasını ne yapar? Daha iyi anlaşılmasını kolaylaşır. Burada bazen cümleyi oluşturan sözcükler arkadaşlar dağınık bir şekilde verilip bunlardan kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulması istenir. Böyle bir durum karşımıza çıktığımızda ne yapacağız? Çıktığında yüklemin, yani cümleyi oluşturan temel ögenin hangi sözcük olduğunu belirleyeceğiz ve bunu en sona yerleştireceğiz. Kurallı hale getirmek için. Daha sonra anlama göre diğer sözcükleri anlamlı bir şekilde ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Evet, bakıyoruz bu konuyla ilgili numaralanmış sözcüklerle kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulmak istense doğru sıralama nasıl olur? Soru tarzıdır bu.
Numaralanmış sözcükler kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi sondan, hangisi baştan üçüncü, hangisi başta yer alır, hangisi beşinci, hangisi ikinci şeklinde sorularda ne yapabilir? Sorabilir. Tabii bu tarz soruları çözerken, bu tarz cümleleri düzenlerken kurallı olmasına dikkat ediyoruz. Yüklemi buluyoruz, yüklemi sona yerleştiriyoruz. Daha sonra diğer sözcükleri de ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerli yerinde anlamlı bir şekilde yerleştiriyoruz ve böyle buluyoruz. Evet. Hemen bakıyoruz. Su testiyi akarken doldurmalı. Sözcükler karışık verilmiş değil mi? Baktığım zaman gerçi yüklem olan ifade en sonda verilmiş ama anlamı yok. Bunu anlamlı hale getirmemiz için ne yaparken ne yapacağız? Su akarken testiyi doldurmalı şeklinde söyleyeceğiz. Yani önce 1, sonra 3, sonra 2 ve sonra 4 şeklinde ne yapacaktır? Olacaktır. Hemen altında da yine karışık verilmiş bir cümle var. Sözcükler karışık verilmiş. Düşer kendi için el kazan kuyu evvela. Evet. Burada el için, el için, kuyu kazan, el için, el şurada dördüncü sözcüğümüz. İçin üçüncü, el için, kuyu kazan, bu da hangisi? Altıncı, kuyu 5, altıncı, kuyu kazan, evvela ne yapar? Kendi düşer bu kuyuya. Yani 4, 3, 6, 5, 7, 2 ve 1 şeklinde bu ne yapacaktır? Anlamlı ve kurallı şekilde sıralanacaktır arkadaşlar. Evet, cümle tamamlama. Burada da yine cümlenin anlamına uygun olacak sözcüğü cümleye ne yapmamız lazım? Bazen getirmemiz gerekebilir. Burada cümlede o kısım genellikle bu tip sorularda boş bırakılır. Tabii mantıklı olur bunlar. Mantığa göre ne yaparız? Bunu getiririz. Evet, örneklere bakıyoruz. Aşağıdaki örnekte olduğu gibi bir cümle eksik bir şekilde verilip bu cümlenin uygun kelimelerle tamamlanması istenebilir. Ne kadar nokta nokta olursak olalım, nokta nokta sevdiklerimiz yoksa mutlu olamayız. Evet. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, cümlenin sonu kısmına baktığımızda mutlu olamayız ifadesini görmekteyiz. İlk boşlukta da nokta nokta olursak gibi bir ifade vardır. Buraya ne getirebilir? İlk boşluğa ne kadar mutlu olursak olalım. Evet. Diğer boşlukta ise yanımızda sevdiklerimiz yoksa tam anlamıyla ne yapamayız? Mutlu olamayız anlamında kullanılmıştır bu. Bu şekilde de bu cümlemizi ne yapabiliriz? Tamamlayabiliriz. Evet.
Burada arkadaşlar ama, fakat, lakin, yalnız gibi bağlaçlar cümlede düşüncenin akışını değiştireceği için bu bağlaçlardan önce olumlu ifade olumsuza, olumlu ifade ise olumluya dönüşecektir. Olumsuz ifade ise olumluya dönüşecektir. Bunu da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Önemli. Bunlar çünkü ileride de göreceksiniz. Cümlenin düşüncenin akışını değiştiren ifadelerdir. Olumluyken amayı kullandığınızda birden olumsuz bir cümle kullanacaksınız anlamına ne yapmaktadır? Gelmektedir. Evet, elinden geleni fazlasıyla yaptı. Bakın olumlu bir şey var ama bir şey olacak değil mi? Ama ifadesi kullanıldıktan sonra sınavı kazanamadı. Evet, bunun gibi örneğimiz bu olsun. Yukarıdaki cümlede görüldüğü gibi evet, elinden geleni yapmak ama sınavı kazanamamak var. Buradaki ama, fakat, yalnız bağlaçlarından biri kullanıldığı için ne yaptı? Cümlemiz birden değişti. Evet, çünkü öyleyse ve benzeri bağlaçlar düşüncenin yine akışını değiştirmeden olumlu yargıyı olumlu yönleriyle, olumsuz yargıyı da olumlu yönleriyle devam ettirir. Evet, çünkü öyleyse gibi, sonuç olarak gibi ifadeler vardır. Bu ifadeleri kullandığımız zaman ise cümlenin akabinde diğer cümlede yine aynı yönde olacaktır. Ben şimdi sana yardım edeceğim çünkü hala seni çok seviyorum ifadesinde olduğu gibi. Çünkü ifadesi yine olumlu yönde devam edeceğini bize göstermektedir. Aşağıda boş bırakılan yerleri olumsuz yargıyı olumsuz yönleriyle açıklayacak şekilde doldurunuz. Mesela başarısız oldum çünkü ne yapmadım? Çalışmadım. Evet. Her ikisi de sonuçta olumsuz değil mi arkadaşlar? Çalışmamak da başarısız olmak da olumsuzdur. Bundan dolayı çünkü bağlacıyla bunu ne yapmış olduk? Sağlamış olduk. Evet, alıştırmalarımıza geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerde öznel yargılar kullanılmıştır. Cümlelerin öznel olmasına sebep olan sözcük ya da sözcük grubunu örnekte olduğu gibi belirtiniz. Havalar aniden soğuyunca güzelim papatyalar soldu. Evet, buradaki güzelim ifadesi duygu bildiren bir ifade olduğu için bu cümleyi öznel hale ne yapmıştır? Getirmiştir. Evet, ikinci cümlemize bakıyoruz. Okul yılları insan yaşamının en anlamlı dönemidir. Buradaki en anlamlı ifadesi, insan yaşamının en anlamlı ifadesi kişinin kendi düşüncesidir. Bundan dolayı bunu öznel yapmıştır. İbiş'in rüyası mükemmel bir aşk hikayesidir. Yine İbiş'in rüyası mükemmel ifadesi olmazsa bir aşk hikayesidir dese nesnel bir cümle olacaktır. Bu herkes tarafından kabul edilir. Ama mükemmel ifadesi söyleyen kişinin duygusunu içerdiği için öznel bir anlatım cümlemize katmıştır. Hayal kuramayan bir sanatçı geniş kitlelere ulaşamaz. Yine cümlenin tamamına baktığımız zaman kişinin kendi düşüncesinin söz konusu olduğunu görmekteyiz. Bundan dolayı bu cümlemizde öznel bir cümledir. Evet, Aşağıdaki karikatürlerde boş bırakılan konuşma balonlarını karikatürü tamamlayacak şekilde öznel cümlelerle doldurunuz. Sus bakayım, benim gözümde hala yumurtasın diyor. İşte tavuğun yavrusu gördüğünüz gibi. Ama ben artık kendi ayaklarım üzerinde, değil mi? Ayaklarım üzerinde durabilirim derse, evet, durabilirim derse direkt zaten kişinin kendisine has sözü olduğu için öznel bir cümle olmuş oluyor. Yine burada kasap ve koyun görüyorsunuz, değil mi? Kasap düşünüyor. Bu adam ne yapacak böyle, böyle ifadesi diye sorduğumuzda kişinin kendisine göre bir duygusudur sonuçta. O kasapta bundan iyi bonfile olur. Bonfile olur derse arkadaşlar, bu ifade kasabın düşünmüş olduğu, söylemiş olduğu bu ifade nedir arkadaşlar? Öznel bir ifadedir. Koyun da kendisi dersek benden bonfile değil, bonfile değil, yahni olur derse bu sefer koyun da ne yapmış olur? Öznel bir cümle kullanmış olur arkadaşlar. Evet, konumuz burada bitiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyoruz.